Bildiğin gibi ağdalı değil. Akşama yemeği daha çok. Hadi ye kuzum.
Allah'ım şimdi de kuzu ol.
Ay, demeyecektim kuzum, affedersin, ağzımdan çıktı. Al. Nur Hayat.
Ha.
Uyudun mu?
Uyumadım. Senin gibi düşlerde kuramadım anne.
İstiyorsan uyu. Ben seni dürtüp uyandırırım.
Anne çok seviyor. Benim de yoktu da sonunda koymak zorunda kaldım.
Benim torunum yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok.
E o zaman?
Aa, yok yok.
Mimar sütü.
Evet.
Anne yeter. Yeter, Allah kahretsin, ben evlenmiyorum. Anladın mı? Evlenmiyorum. Evlenmiyorum.
Mimar evlendi. Yaşı da şöyle 45 olursa, üstelik hiç evlenmemiş olursa, içkisi kumarı yoksa, çalışan bir adamla evleneceğim diyorsa.
Ver bakalım.
Neyi?
Fotoğrafını.
Ne fotoğrafı kızım?
O mimar mühendisin fotoğrafını anne.
Fotoğraf falan yok kızım.
Pek güzel değil. Güne gülerek başla. <laughs>
Yeni astım onları, güzel değil mi?
Güzel de. Ama sen yine bana bir koca buldun galiba.
Ha, hayır canım, o evli tam taslama.
Fazla mı olan ne anne?
Ha, bak bankada çalıştığına göre cüce müce değildir değil mi?
Hayır, 1,75 falan.
Oo, bu da çok güzel.
Tamam.
Ne? O da ne?
Anne eşcinselmiş adam.
Aa, aa, bir yaşıma daha girdim.
Neyse öyleymiş Rıdvan Bey.